Selam, kanalıma hoş geldiniz. Aslında bu videoyu size dün çekecektim ama bir önceki gece bizimle başladı, bizimle bitti okuyup hüngür hüngür ağladığım için sabah kalktığımda gözlerim açılmıyordu. O kadar şişti ki şu an bile birazcık göz kapaklarım şiş gibi. Ama 2 haftadır video atmıyormuşum zaten. O kadar süre geçtiğinin farkında bile değilim. O yüzden bugün dedim şiş falan hiç fark etmez, atacağım bu videoyu. Bugün sizlere merakla beklediğim Gümüş Alevler Sarayı'nın yorumuyla geldim. Üzerine çok <laughs> kavgalar edildi, çok tartışmalar çıktı. Vay efendim sen Nesta'yı nasıl seversin, ondan nefret ediyorum ben bilmem ne. Bir kesimde işte sevenler de siz nasıl sevmezsiniz, bu kız bu kadar şey yaşamış falan filan. Böyle bayağı bir polemiğe girildi. Tabii ben hiçbir polemiğe girmedim. Arkada böyle arkadaşlarımla sadece kitabın dedikodusunu yaptım. Yani herkes istediği karakteri sevmekte özgür, affetmekte, affetmemekte özgür. Sonuçta kitap karakterlerinden bahsediyoruz. Bu kadar da büyütmeye gerek yok. O yüzden şimdi yorumuma geçebilirim. Bana Sis ve Öfke Sarayı'nı okurken, yani serinin ikinci kitabını okurken Nesta'yı affedeceksin, üstüne üstlük onu bir sürü karakterden de çok fazla seveceksin deseler derdim ki ya he he, işinize bakın, sevmeyeceğim, asla böyle bir şey olmayacak falan. Ama neyse ki o zaman bana kimse bunu söylemedi ve ben de şu anda <laughs> tükürdüğümü yalamak zorunda kalmadım. Arkadaşlar Nesta'yı çok sevdim. Çünkü biz hani sadece dışarı gösterdiği o saldırgan yüzünü okuyorduk. Ama burada yazar o kadar güzel bir karakter gelişimi yazmış ki Nesta'ya. Hani dedim ne oluyor? Sen bildiğin benim kraliçemsin artık. Lütfen bu kadar mükemmel olma falan. Tabii hani mükemmellikle alakası yok karakterin. Çok fazla hata yaptı. Çok fazla kırgınlığı var. Ve hani kendinden o kadar nefret ediyor ki kimsenin ondan daha fazla nefret ettiğini düşünemem. Kendinden ettiğinden fazla yani. O yüzden aslında Nesta'nın kendini affedişi, kendini kurtarışı, aldığı yardımlarla, ki aldığı yardımlar öyle çok da Inner Circle'dan falan değildi yani. Bayağı kendi edindiği kardeşlerinden geldi bu yardım. Cassian'dan bile ona o kadar fazla yardım gelmedi gerçekten. Özellikle bazı sözleri vardı onun. Nesta'yı nasıl yaraladığını tahmin bile edemiyorum. Ben yaralandım yani. Dedim kendine gel, kesin böyle konuşamazsın bu kızla. Alt tarafı yani bir sene dağıttı bu kız. Neden buna böyle yapıyorsun falan diye böyle kesinlikle kavga ediyorum kendi içimde. Sonuç olarak Nesta'yı çok sevdim. Şimdi sevme sebeplerimden, diğer karakterlere sinir olma sebeplerimden hepsinden bahsedeceğim. Ama şöyle bir uyarıda bulunayım. Zaten serinin ilk 3 kitabını okumadıysanız bu yorumumu izlememelisiniz. Yani her türlü spoiler alırsınız. Çünkü bir önceki kitaplarda yaşanılanlara değinebilirim şimdi.
Dilimin de kemiği yok, ben de <laughs> spoiler vermemeye çalışacağım ama ilk kitaplardan da bahsetmeden bu kitaptan bahsedemem sonuçta. Çünkü hep üst üste üst üste konuldu konular, karakterin gelişimi. O yüzden mutlaka diğer kitaplara değinirim. Okumadıysanız bundan sonrasını izlemeyin yorumumun. Serinin 3.1. kitabını, yani novellası Buz ve Yıldız Işığı Sarayı'nı okurken zaten onun bir bölümü bu kitabın ilk bölümü, yani o kitabın son bölümü bu kitabın ilk bölümüydü. Onu okuduysanız zaten biliyorsunuzdur Nesta'nın ne kadar dağıttığını, içip içip işte her gece başka biriyle demeyeyim de işte bir sürü kişiyle birlikte olduğunu falan. Yani sürekli tavernalarda, sürekli alem, hani bu hali gösterildi bize. Hani zayıflamış artık böyle, hani hiç o eski canlılığından eser yok. O bitap hali bize gösterilmişti. Burada da zaten o ilk bölümü yine okuyoruz. Kesin işte gidiyor, onu Feyre'lerin yanına çağırıyor ve ceza olarak, bu dağıtmasının cezası olarak Feyre'ciyim ve canım Rhysand'ciyim. Bakın Rhysand'e ben bayılıyorum. Yani en sevdiğim kitabın bugüne kadar Sis ve Öfke Sarayı'nın olmasının sebebi bu karakterdir. Rhysand'dir yani. Onun üstüne çünkü ben daha iyi bir erkek karakter okumadım. Her neyse, ona bile kızdım bu kitapta. Yani sırf bir sene dağıttı diye yaşadıklarından dolayı, ki kazana girdiğinde biz neler yaşadığını bilmiyoruz daha. Onlar da bilmiyorlar. Gücünün sınırlarını da bilmiyorlar. Ve sırf bir sene dağıttı diye bu kız ceza olarak Rüzgar Sarayı'na yollanıyor. Oradan işte zaten iki kere diyorum. İki çıkış yolu var ve giriş yolu var. Zaten sarayın içine yabalayamıyor ki kendisi yabalamayı bilmiyor zaten şu anda. Ya bilmem kaç bin basamak merdiven inip çıkacak Velaris'e inebilmek için ya da çıkabilmek için. Ya da biri onu oraya uçuracak. Uçuracak insanlar da zaten kanatlılar. Yabalayacak insanlar da bunu bilenler. O yüzden hiçbiri ona böyle bir yardımda bulunmayacağı için Cassian'la beraber o Rüzgar Sarayı'na gönderiliyor. Orada işte eğitim alacak falan filan. Dövüş eğitimi bilmem ne. Neyse, bu kızı bayağı oraya sürüyorlar. Ve bunlar olurken sevgili Elain'ciğim, yani bütün ömrünü seni korumaya adamış olan ablana arkasından iş çevirerek böyle eşyalarını falan topluyorsun. Bakın Elain'i gerçekten sevmiyorum. Cidden sevmiyorum. Yani susak bir karakter benim için. Sevenler olur, saygı duyuyorum. Buna hiçbir şey diyemem. Onlar da benim sevdiğim karakterleri sevmiyor olabilirler.
Ama ilk kitaptan beri gerçekten Elaine'in yaptığı hiçbir şey yok. Hiçbir şey ya. Ve bu kitapta Nesta'ya ya söylediği sözler, takındığı tavırlar, yahu sen kimsin, bu kız senin için neler yaptı seni korumak için. Sen çıkıp ona destek olmuyorsun. Sürülmesine katkıda bulunuyorsun falan yani. O yüzden ona ayrı bir sinirim var. Zaten sevmiyordum Elaine'i. Artık hiçten sevmiyorum. Asla Ezriel'li olmasını da istemiyorum. Zaten ben Gwynrail'ciyim. Bundan da bahsederim. Neyse bir de şimdi ship shap shap <laughs> konuşuyorum. Ship savaşlarına karışmayayım. Nesta Rüzgar Evi'ne gittiğinde eğitiminin bir parçası dövüş eğitimi, bir parçası da Rüzgar Evi'nin altında bulunan kütüphanede rahibelere yardım etmek. Onların verdiği işleri yapmak. Bunu içeriyor eğitimi. Neyse bir süre sonra başlıyor dövüşe artık. Cassian'a direnmiyor. Tabii bu arada Cassian'ın aralarında o kadar bir enerji var ki, böyle o kadar bir gerilim var ki böyle artık diyorum yeter, yeter, yapın siz de kurtulun biz de kurtulalım yani. Hani diğer kitaplarından farklı olarak bu kitapta çok fazla cinsel gerilim vardı iki karakter arasında. Tamam diğerlerinde de vardı ama bu çok fazla ön plana çıkmıyordu. Bu kitapta Cassian ve Nesta arasındaki bu enerji bayağı ön planda. Ama kitabın yarısına kadar falan herhalde. Yarısı demeyeyim de büyük bir çoğunluğunda bu çalışmaya başladığında Nesta orada Gwyn'le tanışıyor.
Kütüphanede olmuyor.
Ve onun öncesinde aslında pardon Gwyn'le tanışmadan önce Illyria mı? Illyria kampına gittiğinde dükkana olan orada Emery ile tanışıyor. Onu biz aslında Buz ve Yıldız Işığı'nda okumuştuk. Birinin dükkanına gidiyordu. Kesin gidiyordu sanırım. Oradaki kadın karakter. Burada Nesta'nın arkadaşlarından biri olacak olan karakter. Orada onunla tanışıyor. Kütüphanede de Gwyn'le tanışıyor. Çünkü Gwyn rahibe. Yani dışarıda zarar görmüş ve iyileşmek için Rüzgar Evi'nin kütüphanesine gelmiş rahibelerden biri. Ve o ilk tanışma anlarında bile Nesta diyor hani ondan çok farklı bir güç şeyi, enerjisi alıyorum diye. O yüzden bu karakterle ilgili inanılmaz teoriler üretiliyor ve çok tatlı bir karakter, çok güzel ve güçlü bir karakter olacağı belli. Hani böyle güzel bir karakteri Sarah J. Maas'ın heba edeceğini düşünmüyorum. Yani bu karakteri soktuysa bu kitaba mutlaka ileride bununla ilgili bir şey yazacaktır diye düşünüyorum. Baktığınız zaman Emery bu kadar göz önüne gelmiyor bence. Hani bu kadar gücüyle ya da ne bileyim Etkileşimiyle diğer karakterlerle diyeyim. Çok da fazla ön planda değil aslında. Bence Gavin daha ön planda Nesta'nın arkadaşlarından. Tanışmaları bu şekilde oluyor ve birlikte dövüş eğitimi almaya başladıktan sonra aralarında inanılmaz güçlü bir kız kardeşlik bağı oluyor. Yani o aralarındaki o güzel bağ Feyre'nin kendi kan bağıyla olan kız kardeşleriyle yok. Çünkü o yardımı o kız kardeşleri yapmadı bu Nesta'ya. Bu Nesta'ya yalnız. Nesta'ya cidden hani bu kitapta Nesta kendini hem kendi içinde bir şeyleri çözerek hem de bu kurduğu kardeşlik bağıyla bence atlattı. Yani o kadar ve o kadar kötü durumdaydı ki Nesta arkadaşlar, hani okuduğunuzda göreceksiniz. Biz aslında diğer kitaplarda mesela işte bir odada verdiği bir tepkiyi böyle itici buluyorduk. Hani neden böyle bir şey yapıyor ki, birden fırlayıp gidiyordu falan. Aslında o anlarda bile Nesta içinde neler yaşıyor. Yani neler için kendini suçluyor, neden affedemiyor. Bunların hepsini bu kitapta görüyoruz. O yüzden karakter gelişimi şahaneydi. Yani ben seriyi okudum, seviyorum ama sırf Nesta kitabı diye o kitabı okumak istemiyorum demeyin cidden. Çok güzeldi. Ve bir süre sonra artık hani böyle olaylar, aksiyonlar da başladıktan sonra <clears throat> Nesta'nın gücünün ne olduğunu öğreniyoruz. Ne kadar güçlü olduğunu, kazanlar arasında nasıl bir bağ olduğunu, diğer nesnelerle nasıl bir bağ olduğunu ve neler yapabileceğini okuyoruz. Çok bahsetmek istemiyorum çünkü bayağı spoiler olur bu. Sonunda bir sahne var, yani sonlarına doğru böyle Rhysand'in nasıl Nesta'ya, ya üf, bunu da spoiler vermeden nasıl söyleyebilirim ya, üf. Gerçekten çok spoiler anneciğim diyorum. Neyse, bir şekilde bu ilişkiler düzeliyor. Aralarındaki sorunlar çözülüyor. Çünkü Nesta mükemmel bir şey yapıyor. Gerçekten şahane bir şey yapıyor. Yani bunun üzerine zaten ona laf söyleyecek olan Inner Circle üyelerin böyle alnını karışlarım. Bu kitapta da mor, gereksiz bir moru böyle gözümüzün önüne sokma vardı. Kesin diyor işte o çok güzeldi bilmem neydi falan onu görünce. Ya deme, neden diyorsun? Madem arkadaşın, madem artık aranızda bir şey zaten hani olamaz, bir kere olmuş. Yani bunu yazarın gözümüze sokmasına gerçekten sinir oluyorum. Ve Azriel'a karşı tutunduğu o tutum Mor'un senelerce, yani ben bunu atlatamıyorum. Gerçekten Mor'un bencilliğini atlatamıyorum. Senelerce bu karakterin, senelerce dediğimde 500 sene sana aşık olduğunu biliyorsun. Seni sevdiğini, sana duyguları olduğunu biliyorsun. Bir de canım cicim yani arkadaşın o senin dostun. Onun böyle uzaktan uzaktan seni izleyerek acı çekmesine izin veriyorsun. Bunu nasıl yapabilirsin? Bu nasıl bir bencilliktir? O yüzden Mor'u sevmiyorum.
Nesta ve Cassian zaten hani aralarında her şeyi çözüyorlar falan. Onlar birlikte oluyor. Onu geçelim şimdi. Bu konuyu bir geçelim. Konuşmak istediğim bir diğer konu da Azriel'ın kiminle olmasını istediğim. Bence Gwyn'le olacak. Yani çünkü şu an Azriel'ın Elain'e karşı olan his demeyeceğim. Çünkü bir his, yani derin bir hissi olduğunu düşünmüyorum. Tamamen tensel bir şey olduğunu düşünüyorum aralarındaki. Çünkü POV'unu okuduğunuzda, bu kitapta yok bu arada Azriel POV'u. Yurt dışında her baskıda da yok. Bazılarında var. İngilizce olarak hani ben PDF'ini bulmuştum. <laughs> Böyle yani çevire çevire bazı yerleri böyle ağlaya ağlaya zorla POV'u birkaç saatte anca okudum. Birkaç sayfalık POV'u. Orada mesela ben Rhysand'in bu Elain ve Azriel'ın olabilmesinin önüne tamamen geçtiğini düşünüyorum. Ve şöyle, Azriel tamamen her şeyine kadar bir gece sarayı üyesi. Elain bunun tam tersi. Kitapta bazı yerler var, diyorsunuz ki hani gerçekten bu kız bu saraya ait değil. Ve bir yerden sonra artık gece sarayından çıkılması gerekiyor bu serinin bence düşmemesi için. Çünkü bir sürü saray var, bir sürü güçlü karakter var. Bunların harcanmaması lazım. Lucien o kadar harcandı ki Azriel'ı şu konuda da kızıyorum. Elain'in eşi Lucien. Elain'in zaten bir böyle Lucien sanki ona ne yaptıysa eşini tanımamaya yani tanımaya fırsat bile vermedi Lucien'a ve o bütün her şeyi aile bildiği tek kişiyi onun için terk etti ki yani Tamlin de yani ne arkadaşıydı aslında ne ailesiydi ama Lucien zaten bugüne kadar kendi ailesinden hiçbir şey görmemiş. Babası sevdiği kadını gözlerinin önünde vahşi bir şekilde öldürmüş. Abileri desen daha rezil bir durumda. Bu karakterin tutunduğu tek kişi Tamlin'di ve Elain için onu terk etti. Ama Elain ya tabii sadece onun için değil, Tamlin'in çok fazla, aşırı fazla yani böyle hataları olduğu için de bıraktı bence. Ama Elain Azriel'ı tanımaya... Ay, <laughs> hayır. Elain Azriel değil. Lütfen Allah'ım bana böyle şeyler söyletme. Elain Lucien'ı tanımaya bile çalışmadı ve eş bunlar. Yani o kadar bu kitaplarda bize kutsal bir bağ olarak gösterilen bir bağla birbirlerine bağlı. Ve Azriel Elain kazandan çıktığı ilk andan itibaren Elain'in sürekli etrafında dolandığı için Lucien'a bir şans tanınmadığını düşünüyorum. Yani onun yanında olsaydı, yaralarını beraber sarsalardı, birbirlerini tanısalardı, hiç alan bırakılmadı Lucien'a. Bu konuda gerçekten çok kızıyorum. Ve bir sürü sarayla bağlantısı var bu adamın. Muazzam güçlü bir karakter bence. Ve bir yerden sonra bence eşiyle aralarında bir şey olabileceğini düşünüyorum. Ve Azriel şu an Elain'e bu şekilde yürüyor. Ama Tek sebebi iki kardeşim eşini buldu. İki kardeş iki kardeşli oldu. Zaten bunu kendisi de söylüyor. Kazan yanılmış olamaz mı? Ben de Elain'le olamaz mıyım? Olamazsın arkadaşım, eşi var Lucien. Senin eşin değil işte yani. Bekle eşini. Eşini beklememek için böyle bakıyor. Aa, onların sevgisi var, benim neden yok? Aa, hadi benim de olsun. Yani bu tribe girmiş gibi hissediyorum Azriel'den için. Yani zaten hani öyle aşırı bir Azriel hayranı değilimdir. Toplasanız kaç kelime etti yani bütün seri boyunca. Ama bir bekle. Eşin gelsin. Eşi olanı rahat bırak. Başka birini bul. Çünkü aralarında sevgi ya da aşk, bu tarz bir bağ olduğunu düşünmüyorum Elain'le. Ve bence canım Ryzent'cim bunun önüne güzel bir set koydu. Bu kitapta çok fazla Gwyn ve Azriel sahnesi yok. Hatta yani böyle çok birebir etkileşimde oldukları çok az yer var. Ama orada bile ben aralarında bir enerjiyi aldım. Ya benim gibi Gwyn shipleyen arkadaşlarım da var. Bu hani mesela Derya üzüldü. Ben daha fazla bir şey bekliyordum aralarında etkileşim olarak falan dedi. Ama hani ben o kadar buna inanmak istiyorum ki. O kadar Gwynriel olacağına böyle inanmak istiyorum ki. Aksini düşünmek bile istemiyorum. Yani Gwynriel olmazsa, Ezreal olursa gerçekten psikolojim ne hale gelir hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle <laughs> psikolojim çok bozulur. Gerçi ship'i tutmadı diye psikolojisi bozulacak bir insanın şu an psikolojisi ne durumdadır? <laughs> O da tartışılır bir konu ama. Neyse yani sonuç olarak ben Gwynriel'ciyim. Elain'i sevmiyorum. Onun eşiyle olması gerektiğini düşünüyorum ve kesinlikle Gece Sarayı'ndan çıkmalı Elaine. Çünkü bence hiç uygun değil. Orası onu boğuyor gibi. Yani o daha böyle Bahar Sarayı'na layık. Hani oranın canlılığına layık. Yani layık demeyeyim de oranın canlılığıyla can bulacak bir karakter bence. O yüzden birazcık teorilerimden bahsetmem gerekirse. Gerçi bu benim teorilerim değil böyle. Hani o kadar fazla her yerde, TikTok'ta, bütün her yerde, Instagram'da, Twitter'da çok fazla şeyler uçuşuyor, teoriler uçuşuyor. Bunlardan biri de şu şekilde ve ben de böyle olabileceğini düşünüyorum. Eğer duymak istemiyorsanız bunları bu arada <laughs> geçin. Yani hala spoiler'a doymadıysanız <laughs> falan diyormuşum. Artık bundan sonrasında <laughs> izlersiniz falan. Bu teorilerden bir tanesi Tamlin çünkü artık insan formunda bile dolaşmıyor. O kadar şey olmuş bir durumda ve direkt insanlarla olan sınır Tamlin'in topraklarında olduğu için ve daha yeni yeni olan başka tehlikeler de olduğu için bu diyarla ilgili hani orası şu an tamamen savunmasız bir durumda gibi oradaki halk ve eğer oradan gelecek bir tehlike olursa bütün Prytain'a yayılabilir. O yüzden Tamlin'in bundan sonra çok da toparlayabileceğini ben düşünmüyorum ve yazarın onu öldüreceğini düşünüyorum. Yani bu teoriye katılıyorum.
Bu teoriye göre bizce yazar Tamlin'i öldürecek ve bu lordların gücü aslında hani şeye, soya göre çok da bakmıyor ya, hani kime geçeceğini tamamen kazan belirliyor. Ve o lordluk gücünün Lucian'a geçeceğini düşünüyoruz. Ona geçtikten sonra da Bahar Sarayı'nın lordu o olacak. Ve Elaine de bence ona bir şans verecek. Oraya gidecek. Orayı işte böyle eski haline getirecekler falan filan. Böyle bir teori var ve ben de buna kesinlikle katılıyorum. Kitapla ilgili <laughs> çok fazla konuştuğumu düşünüyorum ama yani daha da konuşurum. Bitirdikten sonra Damla'yla, Derya'yla, Aslı'yla konuşmalarımız, yani sürekli böyle bir karakterden bahsedilse hurra hemen bu seriyle ilgili, bu kitapla ilgili konuşmaya başlıyoruz falan. O yüzden çok da uzatmayayım videoyu daha fazla. Kısacası çok severek okudum. Nesta'nın karakter gelişimi inanılmaz mükemmeldi. Diğer Gece Sarayı ahalisine gerçekten kızdım. Yani buna Rhysand de dahil. Çok sinir bozucu hareketler yaptılar. Cassian da dahil ki Nesta ile birlikte olduğu halde, ona hisleri olduğu halde kıza neler söyledi. Ay bak yine sinirleniyorum aklıma geldikçe, neyse. Çok sevdim. Yani seriyi sevip de Nesta'ya karşı böyle bir antipatiniz varsa, sırf o yüzden bu kitabı okumayacağım dersiniz, çok üzülürsünüz. Bence mutlaka okumalısınız. Tabii ki de bu seriyi tavsiye ediyorum. Alın, okuyun. Artı 18 ögeler var. Bunu unutmayın. Ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz de beğen butonuna tık tık basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.